Hadi sen de anlat.
Google'da araştırınca yirmi beş bin karıyla beraber olduğu çıkıyor bu arada.
Üst üste yine on tane kadın.
Aynı benim.
Üst üste on tane kadını şey yapmış.
Sen nereden biliyorsun? Sen kameraman mıydın? Görseli gör.
Yoksa sen o kadınlardan birisi miydin? <laughs>
<laughs>
Görseli gör.
Yok artık kimseye güvenemiyorsun.
Bu biçi de o merdivenlerde görmüş.
<laughs> Geçen bir haber gördüm.
Sen ağzına sıç.
Adam evlendiği kadının on yıl sonra erkek olduğunu anlıyor.
Siktirsin on yıl nasıl fark etmemiş onu?
Sonra ne yapmış? Almış tavayı kafasına vura vura öldürmüş.
Hiç bilmiyorum da boşandılar mı falan hiç o kadar de- detaylı bakmadım. Biraz daha aşağı inmek ister misin?
Cinsiyet testi yapmamış mı hiç? Yapmamış mı hiç? Hiç ya da ilişkiye girerken mi belli olmuş? Nasıl oluyor?
Adam bildiğin kadın olmuş. Yok yani öyle bir şey.
Diyorsun ya evlendikten sonra evlendikten sonra erkek olduğunu öğrendi diye.
Eskiden erkekmiş. Cinsiyetini değiştirmiş adam. Eskiden erkekmiş. Yani o senin dediğin böyle bir şey yok. Onu kaldırmışlar. İptal.
Erkekten kıza mı dönmüş kız?
Aynen iptal etmişler onu. <laughs>
Kız bunu yine anlıyorsun.
Muhabbete bak ya, anasını sikim, biz düzgün bir konu konuşamayacak mıyız ya?
Tamam konuşalım.
Konu bul konuşalım.
Konu açın.
Konu bul konuşalım.
Konu gözlerinin güzelliği olsun Mehmet Ali.
İşte böyle saçma konularla nasıl insan gelişir. TürkSat A beş uydusu çıkacak bizim konuştuğumuz olmasa bakarsanız.
<laughs> Niye çekmiyorsun, ne oldu? Kameraman iptal oldu. <laughs> Benimki de abi.
Benim ikili. Evet.
<laughs> Senin neden ikiliden bir benim?
Seninki tek gibi.
Kanka dur, o, o kadar video çekiyorsan boşa gitmesin ya.
Oğlum bir...
Ağa- ağaca tırmanayım.
Harbi lan. Çek bakayım. Tırman bakayım.
Nereye kadar tırmanırım sence hacı?
Bir şey değil mi? Çok rahat tırmanmışsın. Amına koyayım.
Kırarsan ha. Yok.
Çatlıyor çatlıyor dur.
Çıkayım mı?
Çık lan.
Orası kırılır. Orası kırılır.
Ne, ne, nereye kadar çıkarım ki? Ya da çıkmayayım ya.
O kırılır bak yok.
Ya çıkarsın da o çok bir kırt etti böyle bir.
O kırılır. Başkasına çık.
Şov, şov, şov yapalım.
Şuna çık şuna.
O bak koptu kopacak o. Bak çok kıtırlıyor.
Ne?
Emre şuna çık.
Yok ya. Hadi çıkmayın beyler. Sik misiniz? Niye çekiyorsun kanka?
Soru sor lan bari, röportaj yap.
Sikerim. <laughs>
Kendini de çek ulan.
Ben şu an kendini çekiyor zaten ya.
Senin ağzına sıç.
Nereye kadar tırmanın? Yine ev tepesine kadar tırmanırım ya. Basamak gibi olacak.
Çok rahat tırmanırsın. Ama ince dala basarsan bir...
İşte bak sivrisinek gibi etrafta doluş.
elli kiloyum lan zaten, bir şey olmaz.
Ha ben tırmanamam ama ben seksen kilo.